Loy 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 Senin için ölüyorken, üzerine titriyorken, hep son aşkımsın diyorken kayboldun sende. Geçirdiğimiz günlerde, oturduğumuz yerlerde, bulamadım senelerce, kayboldun sende. Beraber sözümüz vardı, şimdi seni eller aldı. Rehberde tek adın kaldı, kayboldun sende. Twitter'da, Facebook'tasın, popi oldun, yolundasın. Her erkeğin kolundasın, kayboldun sende. Kaşarlığın marka oldu, açmadan güllerim soldu. Kapandı kalbimde konu, kayboldun sende. Kardeşlerim yine bende, sanma sırtım gelir yere. Kaybolursan kaybol sende, kafana göre. Loy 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 loy. Loy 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 loy. Senin için ölüyorken, üzerine titriyorken, hep son aşkımsın diyorken kayboldun sende. Geçirdiğimiz günlerde, oturduğumuz yerlerde, bulamadım senelerce, kayboldun sende. Beraber sözümüz vardı, şimdi seni eller aldı. Rehberde tek adın kaldı, kayboldun sende. Twitter'da, Facebook'tasın, popi oldun, yolundasın. Her erkeğin kolundasın, kayboldun sende. Kaşarlığın marka oldu, açmadan güllerim soldu. Kapandı kalbimde konu, kayboldun sende. Kardeşlerim yine benle, sanma sırtım gelir yere. Kaybolursan kaybol sende. Hey! Hey! Loy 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 loy.